G yirmi üyesi olarak cari fiyatlarla dünyanın en büyük on yedinci ekonomisiyiz. iki bin yirmi dört yılı satın alma gücü paritesine göre on ikinci sıradayız. yirmi üç yılda yıllık ortalama yüzde beş virgül dört oranında büyüme kaydettik. Merkez Bankası rezervimiz yirmi yedi milyar dolardı. Bugün yüz seksen dokuz virgül yedi milyar dolar. otuz altı milyar dolar olan ihracatımız bugün iki yüz yetmiş milyar doları zorluyor. Savunma sanayindeki başarı hikayemizi sizler zaten biliyorsunuz. yirmi altı olan havalimanı sayımız elli sekize yükseldi. Eğitimde derslik sayımız üç yüz kırk üç bindi. Bugün altı yüz on beş bini geçti. Sağlıkta yatak sayımızı yüz altmış dört binden alıp iki yüz yetmiş bir bine çıkardık. Malumunuz altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde elli üç binden fazla canımızı yitirdiğimiz asrın en büyük deprem felaketlerinden birini yaşadık. Yalnızca iki buçuk yılda üç yüz dört bin konutu afetzede vatandaşlarımıza teslim ettik. Sadece yirmi üç yılda başardıklarımız inşallah gelecekte başaracaklarımızın teminatıdır. Şurası da ülkemiz açısından gurur vericidir. Türkiye milli gelire göre dünyada en fazla yardım yapan ülkelerden biridir. Kimsenin inancına, kimliğine, kökenine bakmıyor, nerede olursa olsun ihtiyaç sahiplerinin yaralarını sarmak için koşturuyoruz.